Biçimdeki kağıtta ABD üçgeni BD köşegeni boyunca katlandığında A köşesi BC üçgeninin ağırlık merkezine gelmektedir. Evet, bakın gençler, birinci soruda ben birinci şekilde bunu katlıyorum. Nereye geliyormuş? Ağırlık merkezine geliyormuş. Zaten katlandığı zaman şöyle simetrik bir şekil olacaktır. O halde şöyle A buraya geldi diyelim. Şimdi burası x kadar olsun. O halde burası ne olacaktır? X olacaktır. Ağırlık merkezi dediği için eğer burası ağırlık merkezi ise BC'den demek burası nedir? 2x'tir. Burada bakın ne vermiş burayı? 10 vermiş. Demek ki 2x buradan 10'a eşittir. O halde x buradan 5'tir. BD 24'müş BD. O zaman burası 12, burası 12 olur. Hani köşegenler dik kesirde. Buradan x yerine de 5 yazdığımız zaman x'i 5 bulduk çünkü. Burası 5 ise 5, 12, 10 üçgeninden AB ile AD 13 olacaktır. İlk şekildeki kağıdın alanı sorulmuş. O zaman köşegenler çarpımının yarısı olduğu için bir köşegen bakın burada 5 vardı, 5 vardı, 10. 10 da burada var, 20. O zaman 20 çarpı 24 bölü 2 o da 240 olur. Cevabımız E şıkkıdır.